Kafa Topu Eken'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, Flashpunk tekrardan Kafa Topu 2'de aktif hale geldi arkadaşlar. Bu zamana kadar gerçekten çok fazla yorum aldım. Abi bende Flashpunk gözükmüyor, Flashpunk neden gözükmüyor tarzında. Artık Flashpunk karakterler bölümünde gözüküyor arkadaşlar. Sizler de buradan tamamlayıp Flashpunk'ı alabilirsiniz. Ve üstelik Flashpunk'ı şu anda etkinlik karakteri yapmışlar. Minimum seviye 3 haliyle kullanırsak sezonda ve etkinlikte 2 kat puan getiriyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Yani uzun zaman sonra Masomo lehimize, yani daha doğrusu benim lehime bir şey yaptı diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde şimdi sizlerle birlikte bu puan miktarını maksimum puana çıkartacağız. Paraya biraz kıyıp şuradan 600 menajer parasına 6 kat puan alacağız arkadaşlar. 1 saatlik 6 kat puanımızı aldık. Şimdi bayağı bir puan gelecek arkadaşlar. Ama yani Masomocum güzel bir şey yapmışsın. Flashpunk tekrardan getirmişsin. Etkinlik karakteri yapmışsın. Acaba şu etkinliği de biraz değiştirsek mi? Ne yapsak? Hani şu son tarafa güzel bir şey koysak daha iyi olur. Gerçekten değmiyor yani. 15 joker kartı için 2000 puan toplamak yani değmiyor ama belki ben yapabilirim. 2000 puanı toplayabilirim arkadaşlar. Bu şekilde, çünkü şu an puan kasmak bizim için bayağı kolay olacak. Flashpunk etkinlik karakteri, üstelik bir de 6 kat puan aldık. Yani şu an bakın arkadaşlar, bir maçtan ne kadar puan kazanacağız? Sanırsam 36-36'da 72 olması lazım. 72 puan, 72 puan kısa bir sürede bitirebileceğiz. Haydi bakalım, karşımızda bir antik golem var. Maçımıza başlıyoruz. Flashpunk'ın dönüşünün şerefine ilk maçımızda win'imizi alıyor muyuz? İlk golümüzü attık, gayet güzel. Top içimden geçme ama kanka ya bak. Evet, 2-1 yaptık. Umarım tekrar top içimizden geçmez de şu maçı alırız arkadaşlar. Antik golemle VS'mizi atıyoruz. Bir gol daha geliyor mu? Güzel. 3-1 yaptık arkadaşlar maçımızı. Devam ediyoruz. Az daha gol yiyordum. 4-1 yaptık. Mükemmeliz. Devam edelim. Vallahi çok kritik. Yani şu an garip bir şekilde kurtardım o iki golü. Yiyeceğim zannettim ama yemedik. Şükür ve rakibimiz maçı da bıraktı arkadaşlar. Maçımızı aldık. 36 puan. Şimdi bu 36 puanı 72 puana döndürme zamanı. Hemen reklam izleyip geliyorum.
Evet, 72 puanımızı aldık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ufak bir konuşma yapacağım. Elinde Flashpunk olmayıp da Flashpunk'ı isteyen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar Flashpunk karakterler kısmına tekrardan geldi. Ama gidip gitmeyeceği konusunda pek bir malumatım yok. Yani bu yüzden Flashpunk'ın kartlarını, eğer Flashpunk'ı gerçekten istiyorsanız kartlarını en kısa sürede tamamlamaya çalışın. Yani en kötü birinci seviye yapın arkadaşlar. Şu karakterler kısmında görülüp seçilebilsin. O kıvama geldikten sonra Flashpunk hiçbir türlü hesabınızdan artık gitmez arkadaşlar. Bu sayede tekrardan yani birinci seviye olsa bile hala da ultra paketten falan kart çıkar diye biliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Onun dışında yine ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar geçenlerde ben söylemiştim, videolarda gerçekten büyük oranda düşüş vardı. Çok az izleniyordu. Bunun sebebiyle alakalı YouTube Stüdyo destek ekibiyle konuştum. Arkadaşlar şöyle bir mevzu varmış. Bildirimlerden gelen çok az kişi varmış arkadaşlar videomuza. Yani ben biliyorsunuz videolarda böyle çok darlamayı sevmiyorum. İşte abone olun, bildirimleri açın falan tarzında. Yani açıkçası ben izlediğim bir videodan da aynı şekilde kendimin de bu şekilde darlanmasını istemeyeceğim için aynı şeyi ben de sizlere yapmıyorum arkadaşlar. Ama bildirim konusunda çok fazla uyardılar. Dediler ki bildirimlerden videolarınıza gelen kişi sayısı %0.8 dediler arkadaşlar. Gerçekten düşük bir miktar. Yani bu yüzden dolayı abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Çünkü videolarımız önerilmelere düşmüyor arkadaşlar. Bunu yaparsanız hemen videolar yüklenir yüklenmez haberdar olabilirsiniz. O şekilde yeni maçımıza geçelim. Fazla da darlamak istemiyorum. Hani dediğim gibi ben videolarda böyle işte abone olun, bildirimleri açın, beğeni yapın, yorum yapın falan demeyi pek seven birisi değilim. Zaten en sonda söylerim ben bunu. Sadece derim ki işte beğendiyseniz devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın derim. Geçerim. Yani o yüzden arkadaşlar yani bu bildirim konusu biraz sıkıntılı bir şeymiş. Yani bu konuda desteğinize ihtiyacım var. Destek verebilirseniz gerçekten mutlu olurum. Evet, ikinci maçımızı da kazandık. Yine bir 72 puan alacağız. Hemen reklamımızı izleyelim. Evet, yine bir 72 puanımızı aldık. Bu arada biz gelen kutusundaki ödülleri toplamadık. Hızlıca şu gelen kutusu ödüllerini alalım arkadaşlar. Zaten etkinlikte de gerçekten güzel derecede ilerliyoruz. İki maçta iki tane paket almışız. Gayet güzel, 150 puan. Hızlıca şu ödüllerimizi alalım. Kostüm paketi hemen seni açıyoruz kanka. 1300 altın, eyvallah, çok işimize yarayacak bu altın. Nadir paket, seni de açıyoruz. İki tane yetenek. Yine hiç yoktan iyidir. İki yeteneği satarız. Oradan 3-5 bir şey gelir.
Takım kutusundan da 86 elmas gelmiş arkadaşlar. Gerçekten şu anda hiç olmadığım kadar elmasa ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz uzay lordunu tamamlamaya çalışıyoruz. Ve çok az bir miktarda kartı kaldı. Sadece 60 kartı kaldı. Bu da tahmini olarak en az böyle 3-4 tane ultra paketle fullenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gittim enerjiyi elmasla doldurdum. Kafayı yiyeceğim. Hani o kadar da dedim elmasa ihtiyacımız var dedim. Gittim elması enerjiye yatırdık. 3000 tane enerji varken elmasla enerji aldık. Çok karlı oldu. <laughs> Evet, uzaylı ordu geldi karşımıza ama sağ tarafta oynuyoruz. Kazanır mıyız arkadaşlar? Çok zor olacak bu maç bizim için. <clears throat> İlk golü yedik. Bakalım. Yerden bir gol geliyor mu? Gelmiyormuş. Evet, havadan bir gol attık. 1-1. Bir gol daha istiyoruz kanka. 2-1 oldu maalesef ki. Vallahi bu oyun beni videolarda sadece sağ tarafa atıyor arkadaşlar. Sebebini bilmediğim bir şekilde. Maç 3-1 oldu. 4-1 oldu. Çevirebilir miyiz? 4-2 yaptık. Haydi bakalım son 70 saniye. 5-2 oldu. Tekrardan 67 saniye var. Evet. Rakibimize bol şans dileyip maçı rakibimize verme zamanı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Direnemedim daha fazla. Yeni maçımıza geçelim hızlıca. Bu 6 kat puanı eritmemiz lazım. Yani iyi derecede kullanmamız lazım. Bakın arkadaşlar, herkes destansı karakterlerle geliyor. Biz hala Flashpunk'ta takılı kaldık. Bu uzay lordunu hızlı bir şekilde aşmamız lazım. Aman yarabbim, bir gol yedik. Yerden bir gol geliyor mu? Kanka bir gol istiyoruz. Yesene ya. <laughs> Niye yemiyorsun? Ayıp ediyorsun bak. Yemen lazım. Bak ben 2 tane yemişim, sen hiç yememişsin. Ayıp. <laughs> Yerden adam fake de yemiyor ya. Oh tamam, 3-1. <laughs> İlk golümüzü attık. Hadi laneti kırmış mıyız? Bakacağız. Kaos Şövalyesi 3-2 yaptık. Devamı geliyor mu? Yerden atma ama ya. Zıplıyordum ben. <laughs> Güzel bir yerden gol. Adam fake yemiyor ya. <laughs> 5-2 oldu arkadaşlar. Son 53 saniye. Yine yerden fake atamıyoruz adama arkadaşlar. Vallahi fake atsaydık iyi olurdu. Bu sefer yukarıdan atalım. Vallahi fake yemiyor bu adam. Yandık. Buna da bol şans.
Maçı bırakıyoruz. Evet, iki kere üst üste yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu oyun beni sol tarafa atarsa performansımı sergileyeceğim derken karşımıza bu sefer de bot geldi. Ben hemen şunu yenip geleyim. Evet, bot ile olan maçımız bitti arkadaşlar. Sezonda da 3. sıraya yerleşmişiz. Bakalım bu sezon 1. tamamlayabilecek miyiz? Şimdi 2 kat puan reklamımızı da izleyip hemen geliyorum. Evet, 2 kat puan reklamımızı da izledik. Hızlıca yeni maçımıza giriyoruz. Vallahi artık hani her videoda sağ tarafa atmaya başladı bu oyun beni. Kafayı yememe ramak kaldı. Lütfen sol tarafa at bak. Kaos şövalyesi geldi. Direnmemiz lazım. Tamam. Tamam, sol taraftayız arkadaşlar. Bakalım direnebilecek miyiz? Özelleri de bayağı varmış rakibimizin. Elimizden geleni yapacağız en azından arkadaşlar. Evet, ilk golümüzü attık. Maç 1-0. İkinci golümüzü de attık. Gayet güzel Akıncı Bey. 3-0 yaptık maçımızı. Kaos Şövalyesi vs Flash. Top geçme içimden ya. Vallahi geçme ne olursun ya. Bak şu an kritik bir noktadayız. İki tane destansıya yenildik. Üçüncüye yenilmeyelim. Hazır sol taraftayız. Bakacağız artık şansımıza. 5-2 yaptık maçımızı. Yalnız rakip çok oynamıyor niyeyse ya. Hadi o gol girsin. Evet tamam, bu girdi. 6-2 yaptık. 63 saniye var. Abi bak, iki tane golümüzü sadece top işten geçtiği için yedik ya. Artık bir çözüm bulunsa keşke. İnternette gerçekten bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hani sorduğumda bu konuyu destek ekibine diyorlar ki işte internetinizle alakalıdır falan da internette gerçekten bir sıkıntı yok. Yani ben sadece Kafa Topu 2 oynamıyorum. Başka oyunlar da oynuyorum. Brawl Stars oynuyordum mesela az önce ama onda herhangi bir sıkıntı yaşamıyordum. Brawl Stars Kafa Topu 2'ye göre çok daha kapsamlı bir oyun bu arada. Hani onda sıkıntı yaşamıyorsam Kafa Topu 2'de hiç yaşamamam lazım. Hani Kafa Topu 2'nin ufak bir altyapı problemi var sanırım. Umarım bunu kısa bir zaman içerisinde çözebilirler. Bakacağız artık. Evet, maçımız 12'ye 3. Yine güzel farkı açtık bu arada arkadaşlar. O şekilde. 12'ye 5 çevirdirtmeyelim maçı. 13'e 5 yaptık. Bu arada Kaos Şövalyesi gerçekten güzel gözüküyor arkadaşlar ya. 7. seviye hali tam böyle sahada korku salıyor. <laughs> O şekilde. Evet, 14'e 6 arkadaşlar. 14'e 7 oldu. Son 2 saniye rakibimize bol şansımızı dileyelim. Maçımız bitti.
Evet. Yine bir 2x reklam izleyip geleyim. 36 olan puanımızı 72 yapalım. Yeni maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Yani eskiden videoları 10 dakika yapıyordum sürekli. Uzun video atmam konusunda çok fazla yorum gelince dedim en azından şöyle bir 15 dakikalara kadar çıkartalım artık videoları. Güzel olur diye düşünüyorum. Evet, karşımızda bir uzay lordu var. Gülerek başladı maçına. Bakalım neler olacak. 2-0 yaptık maçımızı. Bu arada şansımıza oyun şanssızlığımıza. <laughs> Şansımıza oyun sol tarafa attı diyecektim. Top yine içimizden geçti. Hemen o şansı sabote etti resmen. Evet, uzay lordunu yendik arkadaşlar. Uzay lordunu iki anlamda da alacak mıyız bakalım. İlk anlamda aldık, yendik. İkinci anlamda hesabımızı almak olacak inşallah. 2x reklam izleyip tekrardan geliyorum. Evet, 2x reklamımızı izledik. 72 puan aldık arkadaşlar. Yine bir maçımıza giriyoruz. Gerçekten güzel miktarlarda puan kasıyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni maçımızda neler neler olacak. Yine bir flashpunk geldi karşımıza. Biz gibi sağ tarafta oynuyoruz. Ama rakibimiz de seviye olarak bizden düşük. Yani dengeli bir maç oluyor diyebilirim. Olur diyebilirim. Maç 1-0, 2-0 yaptık. Ve rakibimiz maçı terk etti. Maçı terk eden terk edene iyi puan kastık bu arada. 1007 puana gelmişiz. Yine 2x reklam izleyip hemen geliyorum. Evet, yine 2x reklamımızı izledik. 72 puan kastık arkadaşlar. Normalde gerçekten videoyu durdurup reklam izlemeyi pek seven birisi değilim ama 6x puan bastık arkadaşlar. Paramız gitti. 600 menajer parasını verdikten sonra nimetlerinden tam olarak yararlanalım istiyorum. 5000 altını da aldık. Günlük giriş ödülünden. Hadi bakalım son bir kez daha maçımızı atalım. Yine bir 72 puan alabilecek miyiz? Görelim arkadaşlar. Bu arada saat 12'yi geçmiş. Geçtiğine göre hani yeni günlük giriş etkinliği geldiğinden anladım. O yüzden sesimiz fazla çıkmasın. Komşular rahatsız olabilir. Flashpunk var. Yerden bir gol geliyor mu kanka? 1-0 yaptık. Güçler şu an bayağı dengeli gibi arkadaşlar. Hani rakibimizde herhalde bir gözlük bakımından eksiklik var. Onun dışında bir eksiklik yok sanırım. Onun dışında aynıyız hemen hemen. Yani güçler bayağı yakın şu anda. Flashpunk vs Flashpunk.
Yerden bir gol geliyor mu? 2-0 maç. 3 3 3 3 3 3 3 3 3 3. 3 yapmamız lazım kanka. Hemen bu maçtan da 72 puan istiyorum. Evet, 3-0 yaptık. Güzel. 4 geliyor mu? 4 4 4 4 4. Güçler gerçekten çok dengeli. 4-0 yaptık. 5-0 yaptık. Mükemmel gidiyoruz. Ve rakibimiz maçı bıraktı arkadaşlar. Yine şu 72 puanı aldık. Reklam izleyip geliyorum. Evet, 72 puanımızı aldık arkadaşlar. Son 72 puan alışımız oldu. Video içerisinde tabii. Videodan sonra ben kasmaya devam edeceğim. Bunları da bir sonraki videoda alırız arkadaşlar. Şimdilik dursun. Şimdi bunları almakla zaman kaybetmek istemiyorum. Video zaten 16 dakika olmuş. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.